Sevgili meslektaşlarım, Maltepe Üniversitesi Lisansüstü Eğitim Enstitüsü Disiplinlerarası Hemşirelik Anabilim Dalı bünyesinde yürütülen programlar ile hemşirelik felsefesi, evrensel ve etik değerleri doğrultusunda birey, aile ve toplumun sağlık bakım gereksinimlerini karşılamada yaratıcı, eleştirel düşünmeyi ve bilimselliği ilke edinen mesleki çalışmaları ile hemşireliğin gelişimine katkı sağlayan uzman hemşireler yetiştirmek amaçlanmaktadır. Ana bilim dalına bağlı çocuk sağlığı ve hastalıkları hemşireliği tezli tezsiz, cerrahi hastalıkları hemşireliği tezli, iç hastalıkları hemşireliği tezli yüksek lisans programları bulunmaktadır. Programların kabul koşullarında hemşirelik lisans mezunları olmanız gerekmektedir. Lisansüstü programlardan mezun olan hemşireler, kamu ve özel hastanelerde klinisyen, eğitici ve yönetici hemşire statüsünde çalışabilirler. Üniversitelerin akademik birimlerinde öğretim elemanı olarak istihdam edilebilirler. Yurt içi ve yurt dışındaki çeşitli bilimsel araştırma kurum ve kuruluşlarında iş fırsatları bulabilirler. Sizleri Maltepe Üniversitesi Hemşirelik Lisansüstü programlarını bekliyor, başarılar diliyorum.